Babatorik.
İngiltere Premier Lig'in 11. haftasında Birmingham'da Aston Villa Norwich City'yi konuk edecek bu hafta. 9. sırada Aston Villa 12 puanda. Rakibi bu sezonun yeni takımı Kanaryalar ise bir sıra üstte 8. sırada ve 1 puan önde 13 puanda yer alıyor. Norwich son haftalarda belki de ligin en beklenmedik derecede iyi oynayan takımlarından bir tanesi. Gerçekten takım olarak çok güzel bir görüntü çiziyorlar ve seyredenlere keyif veriyorlar. Biraz bana maalesef geçen seneki Blackpool macerasını hatırlatıyor. Bu dönemlerde hatırlayacaksınız Blackpool'da çok güzel maçlar çıkarıyordu. Güzel oyunlar oynuyordu. Skor olarak da hep şaşalı skorlar vardı. Gollü beraberlikler ve hatta bazen karşılıklı gollü mağlubiyetler alıyordu. Fakat daha sonra kümede kalmayı beceremedi. Yine bu sıralardaydı. Dolayısıyla inşallah ona benzemez sonları diyelim. Çünkü hakikaten ligin seyretmeye değer takımlarından birisi bence Norwich. Geçen hafta Aston Villa Sunderland deplasmanındaydı. 2-2 berabere kaldılar. Yine puanla döndüler. Norwich ise Blackburn'le oynadı kendi sahasında. Maçın 82. dakikasına gelindiğinde karşılaşmayı 3-1 yenik götürüyordu. Sonlarda 90. dakikadaki penaltı olmak üzere 2 gol buldu ve karşılaşmadan puanı aldı. 3-3 bitti karşılaşma. Aston Villa son 3 maçta galip gelemedi. Son 3 hafta önce namağlup gidiyorlardı. 2 maç üst üste kaybettiler. Geçen hafta da aslında zorlu bir deplasmandan puanla döndüler. 2 gol attılar. Fakat son 3 maçta yedikleri 8 gol kaledeki tecrübeli kaleci Shay Given'ı biraz zorluyor. Bayağı bir baskı var üzerinde. McLeish ise oyuncusuna sahip çıkıyor. Bakalım bu hafta da Norwich karşısında Given mı kalede, onu göreceğiz. 2005'te en son iki takım karşı karşıya gelmiş. O maçı 3-0 Villa kazanmış ama bu karşılaşmaya gelirken kadro yapısı anlamında o maç bize çok fazla bir şey göstermiyor. Norwich ise 3 maçtır yenilmedi. Bu maçların ikisi berabere bitti. Geçen hafta tabii sahasında son saniyelerde beraberliği kurtardı ama kazanamaması ve 3 gol birden yemesi şaşırtıcıydı. Norwich'in deplasmanda henüz galibiyeti olmadığını söyleyelim. Bu sezon bütün puanlarını şu ana kadar galibiyetlerini hep evinde aldı. Ben bu karşılaşmadan bol gol bekliyorum işin açıkçası. Üst diye düşünüyorum. Norwich'in genel oyun yapısı, Aston Villa'nın da Golcüleri var ve Aston Villa'nın McLeish gibi bir menajeri var. Dolayısıyla önce beraberliği koruyup daha sonra kazanmayı düşünen bir hoca. Evde de olsa, içeride de dışarıda da olsa. Dolayısıyla üst oynamanızı öneriyorum ama maçın favorisi kim derseniz Aston Villa tabii ki galibiyete daha yakın.
Babatorik.